Bu olağanüstü bir kurultay. Yani e, çok yanlışlıklar yapılıyor. Sa- yargı yanlışlıklar yapıyor. Bizim gen- eski genel başkanımız yanlışlıklar yapıyor. Maalesef e, partiyi bir çıkmaza doğru sürüklüyorlar. Ben biz bu çıkmazdan çıkabileceğimize inanıyorum. Hep bir araya gelip, yani bizim baştan beri söylediğimiz şeyle, Altan Bey'le ve Murat Bey'le beraber her şey çok güzel gidiyor. Genel başkanımızın etrafında toplanalım. Hep birlikte iktidara doğru gidelim diye. Ama şey gelmedi tabii. Eski, eski genel başkanımız gelmedi. Fakat ben halen o noktadayım. Yani bizim çok sağ, çok çalışkan, cesur bir genel başkanımız var. Bu bizi iktidara doğru götürecek diye düşünüyorum. Onun için yani yine de hep beraber birlikte, eski genel başkanımızla birlikte bir araya gelip iktidarı, iktidara doğru yürüyüşümüzü sonuçlandıralım diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Evet. Çok içeri girmeden.
Girme arkadaşlar. Geriye geçelim mi arkadaşlar? Biraz daha geriye.
Yönlendirin abi.
Arkamız boş gençler.
Tamam, sen söyle abi.
Arkamız boş. Genel başkan rahat şey yapsın.
Usul esasların önde gelir değil mi?
Çapraz kal istersen.
Dilara tut.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Birkaç cümle alabilir miyim?
Ne merak ediyorsun?
Ee, bugün kurultayınızı yapıyorsunuz. Dar, darbe kayyuma hayır e, sloganıyla. E, temsili bir tedbir olarak, hukuki bir tedbir olarak gerçekleştiriyoruz bu kurultayı demiştiniz. Oyunuzu kullandınız. Neler söylersiniz?
Salondaki delegelere de ifade ettiğim gibi parti bir saldırı altında ve her yolu deniyorlar. Buna karşı da bizim hukukçularımız ve e, yöneticilerimiz en doğru tedbirleri alıyorlar. Bugüne kadar da bu konuda ne kadar titiz çalışıldığını yargı, e, seçim yargısı her seferinde e, tasdik etti. En son Cuma günü verdiği kararlarla da. E, bu kurultayın yapılmasıyla birlikte de artık hiçbir, o çoğu zaten boşa olan seçim yargısında kabul etmediği tüm argümanlar da ortadan kalkıyor. Hızlı bir şekilde olağan kurultayımıza gidip bir buçuk ay sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin çarşaf listeyle yapacağı ve büyük bir birlik beraberlik halinde iktidara partiyi taşıyacak kadroları göreve getirecek kurultayımızı da yapacağız. Ee, Kötülüğün karşısında iyilik kazanacak. Salondaki coşkuyu gördünüz, heyecanı gördünüz. Parti tarihinin en birlikte, en motive, tabanıyla en bütünleşmiş sürecini yaşıyor. AK Parti biz bu işin hiçbir yerinde yokuz derken parti gösterdi onlara. Herkes bir tarafta, AK Parti yargısı bir tarafta, e, mücadele sürüyor. Ama en sonunda şunu söylemek lazım. E, darbeler asla darbecilere kazandırmaz. Eninde sonunda kaybettirir. Darbeye karşı direnenler kazanır. on dokuz Mart darbesine direniyoruz. Millet de o yüzden bizim halkımızda. on beş Temmuz'da millet Erdoğan'ın arkasında durması kara kaşına, kara gözüne değil, demokrasiye ve sandıktan çıkana duyduğu saygıdan dolayıydı. Darbecilere teslim etmemişti. Ama Erdoğan darbe karşısındaki iradeyi kendi şahsına duyulan sonsuz bir bağlılık gibi anlamış. Oysa darbeci Erdoğan olduğunda bu sefer millet onun karşısında mağdurun yanında yer alıyor.
Öyle iyi, güzel. Memnun oldum.
Gelip imzasını. Divana teslim ettim eğer imzalanmadıysa aşağıda.
Bak ona B G götür. Başka kim kaldı? Veli burada. Dur. O da geliyor.
Şu protokol kabasına gidin de.
Efendim Ali Bey. Önce genel başkan, birinci tur, ikinci tur.
Gelenler buradan mı gelecek?
Evet evet.
Buradan gelecek.
Biz de başrolde mi oynatıyorlar ama?
Muammer abi, tam ne taraftalar?
Başrolde oynatıyorlar.
Gelmiş. Gelmiş.
Kesinlikle.
Tamam, tamam, tamam gelmiş.
Pardon.
Biz de oradayız. Görüşürüz müdürüm.
Müdür Bey. Çok özür dilerim.
Sandıkta o. Tamam. Tamam, tamam.
Şunu sen yapıver abi.
Onlar şimdi kalsın orada.